Merhaba sevgili öğrencilerim. Ee, maalesef ülkemizde yaşanan e, koronadan dolayı, kritik süreçten dolayı e, derslerimizi e, Devran Koleji olarak e, uzaktan eğitimle sürdüreceğiz. E, sizinle e, bugünkü dersimizde ışık maddeyle karşılaşınca ne yapar e, sorusuna cevap arayacağız. E, biliyorsunuz en son e, okuldaki e, işlediğimiz derslerde e, burada kalmıştık. E, şimdi çocuklar e, maddeleri biz e, ilkokuldan da bildiğiniz gibi e, üçe ayırıyoruz çocuklar. E, bunlar opak maddeler, saydam maddeler ve yarı opak maddeler ya da yarı saydam maddeler şeklinde. E, her madde ışığı aynı şekilde ne yapamaz? E, geçiremez. Maddeler ışığı geçirme özelliklerine göre saydam, yarı saydam ve saydam olmayan opak madde şeklinde ne yapabilirler? Sıralanabilirler. Bu cümleler önemli. Altını çiziyorum. Sizler de kitabınızda altını çizebilirsiniz. Evet. O zaman maddeleri e, az önce de söylediğim gibi ışık geçirgenliğine göre e, ne yapıyoruz? Üçe ayırıyoruz. E, bunlardan birisi saydam maddeler. Saydam maddeler çocuklar ışığı tamamen geçirebilen maddeler çocuklar. Büyük ölçüde yüzde yüze yakın geçirebilen maddeler. E, işte pencere camı olabilir e, ya da e, kısa bir su birikintisi olabilir. E, o konuya geleceğim çünkü e, suyun derinliği arttıkça e, ya da saydam cisimlerin kalınlığı arttıkça e, bu cisimler e, gitgide e, opağa dönüşüyor. Yani ışığı daha zayıf geçiriyor. E, o yüzden mesela e, yukarıdan baktığımızda çok derin sularda aşağılar biraz daha ne gözükür? E, karanlık gözükür. Yani mesela diyelim ki e, ince bir camı e, gitgide kalınlaştırdığımızda e, ne olacaktır? Işık geçirgenliği azalacaktır, değil mi? E, yarı saydam madde ışığı kısmen geçiren madde çocuklar. E, bununla ilgili e, size bir de kısa bir videomuz var. Onu izleteceğim. E, Hacivat Karagöz Gölge Oyunu geleneksel e, anlatımından sonra. E, bir de saydam olmayan maddeler var. Işığı hiçbir şekilde ne yapamıyor? E, geçiremiyor. Ama daha önce e, hatırlarsanız e, ısı konusunda e, ısı uzay boşluğunda bile e, güneşten gelen ısı enerjisi e, ne yapabiliyordu? Geçebiliyordu. Zayıf da olsa geçebiliyordu. Ama e, duvardan da geçebiliyordu. Yani katı maddelerden de sıvı ve gaz maddelerden de ısı geçebiliyordu. Ama e, ışık ne yapamıyor? Saydam olmayan maddelerde, diğer adıyla opak maddelerden ne yapamıyor? E, geçemiyor. Evet.
Şimdi o zaman saydam maddeleri bir de kitap üzerinden bir daha tanımlayalım. Neymiş? Işığın büyük bir kısmını geçiren maddelerdir. Cam, su ve hava saydam maddelere örnektir. Saydam maddeler ışığı tam olarak geçirdiği için bunların arkasındaki varlıkları e, net olarak biz ne yapabiliyoruz? E, görebiliyoruz. E, yarı saydam maddeler ışığı kısmen geçiren maddeler. Buzlu cam, yağlı kağıt, e, ince tül, e, saydam maddelere örnek. Yani evlerimizde normal kullandığımız tüller e, yarı saydam maddelere örnek. Yarı saydam maddeler ışığın tamamını geçirmiyor, e, sadece bir kısmını geçiriyor. Bu yüzden yarı saydam maddelerin arkasında bulunan cisimleri biz e, net olarak ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Saydam olmayan, yani diğer adıyla opak maddeler ise, ise ışığı hiç geçirmeyen maddeler. Taş, beton ve kalın tahta e, günlük hayattaki örnekler bunlar. Tabii bu örnekler e, artırılabilir. E, ışığı ne yapamıyor? E, hiçbir şekilde arka tarafa geçiremiyor. Dolayısıyla biz e, arka tarafı ne yapabiliyor, ne yapamıyoruz, göremiyoruz ama e, ısı ya da elektromanyetik dalga dediğimiz, yani sadece bizim gözle gördüğümüz ışık yok çocuklar. Yani uzayda birçok ışık türü var. E, o ışık türlerinin birçoğu yine arka tarafa ne yapabiliyor? Geçebiliyor. Mesela cep telefonlarımızı düşünelim. Her yer kapalı ama rahatlıkla konuşabiliyoruz. İşte e, cep telefonundaki mantığı daha önce e, söylemiştim. İşte uzaya e, ne gidiyor? Elektromanyetik dalga olarak gidiyor. Uydudan karşı tarafın telefonuna geliyor. Rahatlıkla bu ışıklar, bu görünmez ışıklar rahatlıkla e, duvarın arka tarafına ne yapabiliyor? Geçebiliyor çocuklar. E, sizden ricam e, bu kısımla ilgili e, örnekler bulmanız. Bunu size bırakıyorum çocuklar. Yine sayfa e, evet yüz otuz birinci sayfa çocuklar. E, yüz otuz birinci sayfada etkinliklerimiz var. Mesela duvarda gelen ışık arka tarafa geçemiyor ama yağlı kağıtta kısmen ne yapabiliyor? Geçebiliyor. Kısmen geçişi göstermek için ışınların boyunu biraz daha kısa çiziyoruz. Kısmi geçiş, kısmen geçiş, kısmen geçiş. Ee, ama e, gözlük camından rahatlıkla arkaya ne yapabiliyor? Işınlarımız rahatlıkla ne yapabiliyor? Geçebiliyor. Evet, sayfa yüz otuz bir, yüz otuz ikinci sayfaya geçelim. Ee, tam gölge olayı.
Evet. Tam gölgede şu, daha önceki derslerimizde çocuklar anlatmıştık. Eğer opak bir cismi bir ışık kaynağının önüne koyarsak opak cismin ekranda gölgesi oluştuğunu gördük. Hatta bu gölgenin boyunun nasıl değişeceğiyle ilgili bir diğer videomda sizinle WhatsApp üzerinden paylaşmıştım hatırlarsanız o videomu. Yine o çektiğim videoların videoları yine YouTube kanalımıza, Devran YouTube kanalına ben atacağım inşallah. Evet.
Mikrofon, mikrofonu açalım mı?
Nazlı, Nazlı bir dakikalık bir deneme yap. Bir dakikalık bir deneme yap.
Tabii tabii. Yayınlara girelim. Ondan sonra tabii ses gibi bir şeyler deneyelim.
Ondan sesi, sesi kontrol et, görüntüyü kontrol et, hareketleri kontrol et.
Şimdi eğer e, noktasal bir ışık kaynağımız varsa önüne e, saydam olmayan opak bir cisim koyduğumuzda e, gölgeyi çizebilmemiz için çocuklar e, alttan ve üstten birer ışın gönderiyoruz. E, bu ışınların ekran üzerindeki birleştiği yerde e, bizim neyimiz oluşuyor? Gölgemiz oluşuyor. Bu şekilde. Ve biz buna ne diyoruz? Tam gölge diyoruz. Yine şu paragraf önemli. Yazılıya çalışırken mutlaka bu bölümlere bakalım. Anlattığım kısımlar. Bakın ee, bir tekerlememiz vardır. Ben giderim o gider arkamdan tintin eder bilmecemiz vardır. Bunun cevabı nedir? Çok klişedir gerçi. Ee, cevabı gölgedir. Sürekli bizi takip eder çünkü. Ee, burada resimde de bunu görüyoruz. Evet, yine burada da insanların e, gölgeleri gözüküyor çocuklar. Bu e, Tuz Gölü olması lazım. Evet. Geçen yaz ben de gitmiştim. Maalesef su kalmamış. Tamamen tuzlar meydana çıkmış. Evet, gölgenin boyunun her zaman aynı olmayacağını söylemiştik. Mesela e, öğle saatlerinde genelde e, gölgemizin boyu daha küçük oluyor. E, güneş dik vurduğu için. Ama e, ikindi vakitlerinde gölge boyları biraz daha uzuyor. E, burada tabii bunun nedeni güneşin e, eğik gelmesi. Bununla ilgili de e, bir çizim yapayım isterseniz daha iyi anlamanız için. E, şöyle bir cisim düşünelim. Bu cisim. E, ışığı yukarıdan gönderelim. Bakın şurada ışık kaynağı olduğunu düşünelim. Gölgemiz şu oluyor bizim.
Şöyle bir gölgeniz oluyor. Veya şöyle, pardon. Şöyle bir gölgeniz oluyor. Ama e, bu cisim e, güneş biraz daha eğik geldiğinde, şuradan geldiğini düşünün güneşin. Gölge boyuna bakalım. Bakın daha büyük oluyor. Bu öğle saatleri. Bu akşamüstü şeklinde düşünebiliriz. Tekrar buraya dönelim. Şimdi gölge boyunun nasıl değiştiğiyle ilgili ben ayrıca size zaten bir anlatım yapmıştım. Buradan da hemen bakalım. Bakın burada top ekrana daha yakın çocuklar. Işık kaynağından daha uzak. Şu mesafeye bakın, bir de bu mesafeye bakın. Ee, buraya dikkat edersek bakın ışık kaynağı engele yaklaşmış. Bir buraya bakalım. Bir de buraya bakalım. Ee, gölge ne yapmış? Büyümüş. Ee, yine burada da bakın aynı şekilde e, engeli, opak engeli ışık kaynağına yaklaştırıyorum. Bakın mesafe küçülüyor. E, gölge boyu ne yapıyor? Artıyor. Buradan şu sonuca ulaşabiliriz. E, engel ne kadar, opak engel ışık kaynağına ne kadar yaklaşırsa gölge o kadar e, büyür sonucuna ulaşabiliriz. E, yine ekrana ne kadar yaklaşırsa, ekrana ne kadar yakınsa e, gölge o kadar büyür, küçülür sonucuna pardon ulaşabiliriz. Ekrana yaklaştıkça gölge boyu ne yapıyor? Küçülüyor. Işık kaynağına yaklaştıkça gölge büyü ne yapıyor? Büyüyor. Ya da e, ekran ve engel sabit tutulduğunda ışık kaynağı engele yaklaştırıldığında aslında aynı şey oluyor. Gölge büyüyor. Yani kısacası e, engel ışık kaynağına, kaynağına ne kadar yakınsa gölge o kadar büyük oluyor. E, ışık kaynağından ne kadar uzaklaşırsa engel, gölge o kadar küçük oluyor. Evet. Bu dersimizde şimdilik bu kadar. Ee, iyi günler diliyorum çocuklar.
Efendim buralarda dolaştım, canım sıkıldı. Yar bana bir eğlence. Sabah sabah ne diye bağırıyorsun? Efendim keşke bir dostum olsa. O söylese ben dinlesem, ben söylesem o dinlese. Bekçinin tokmağı kafana gelse. Efendim şöyle söyleşsek, görüşsek, birlikte güzel vakit geçirsek.
Aşağı insek de Hacivat'ı bir dövsek. Dur yapma Karagöz'üm. Daha gelir gelmez neden vurursun? Peki sen neden bağırır durursun? Ah Karagöz'üm, kırk yıllık arkadaşımsın. Hala adam olamadın. Ama ben senin gibi değilim. Ben nereye gitsem ayağa kalkarlar. Bana saygı gösterirler. Hadi canım, ben gidince de kalkarlar. Senin neyine kalkacaklar? Sen okuma yazma bile bilmezsin. Hadi oradan. Ben yazarım da kazarım da.
Evet çocuklar, şimdi Hacivat Karagöz bizim geleneksel gölge oyunlarımızdan. Burada da yine ışığın e, opak cisimlerden e, geçememesi, yarı e, geçirgen cisimlerden geçmesi mantığı var perdemizde. Perdemiz ışığın bir kısmını geçirerek bu gölge oyununu sahnelememizi, sahneleyebilmemizi sağlamış oldu. İyi günler diliyorum.